Benim adım Hafize. 5 çocuklu bir ailenin ortanca çocuğuyum. Annemle babam yokluk içinde durmadan çocuk yapmışlardı. Onların bu sorumsuzluğu yüzünden ilkokulu bile zar zor bitirdim. Fakirliğin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Hayatım hep başkalarının isteklerine göre şekillendi. Kim ne derse onu yapar, kendi fikirlerimi bile dile getiremezdim. Zaten kimdim ki ben? Fikirlerim olamazdı, başkası düşünür, ben yapardım. Babamla annem her fırsatta, bir zenginle evlen, hayatın kurtulsun. Belki bize de yardım edersin, derlerdi. İçten içe biliyordum ki evlilik sadece maddi rahatlık demek değildi. Sevgi, saygı ve paylaşım olmadan hayatın anlamı yoktu. Ama onların ısrarlarına dayanamadım. Sonunda benim için zengin bir koca aramaya başladılar. Gelen aracıların ballandıra ballandıra anlattığı zengin adayları annemle babam tarafından mal varlıklarına göre tartılıyor, geri yollanıyordu. En son Mehmet adında bir adamla evlendim. Mehmet kasabanın zengin oğluydu ama cansız, içe kapanık biriydi. Daha ilk günlerden beri aramızda bir şeylerin eksik olduğunu hissettim. İnsan birini sevdiğinde yanında kendini güvende ve değerli hissetmek ister ama Mehmet'le böyle bir bağ kurmak imkansızdı. Fiziksel ya da duygusal olarak karı koca olamıyorduk. Yatak odamızda bile sessizlik hakimdi. Ona yanaşsam da asla bir adım atmıyordu. Bir gün Mehmet'in yeğeni Alper bize geldi. Alper, Mehmet'ten tamamen farklıydı, canlı, konuşkan ve hayat dolu bir gençti. Onunla sohbet etmek bana adeta nefes aldırıyordu. Mehmet, her zamanki gibi masadan erken kalkıp, ben kötü oldum, gidip yatacağım, dedi. O an içimde bir öfke kabardı. Yine beni yalnız bırakmıştı. Ama bu defa farklıydı. Alper masada kaldı ve biz baş başa kaldık. Konuşmamız ilerledikçe içimdeki yalnızlığı ve kızgınlığı Alper'e dökmeye başladım. Mehmet'in beni nasıl yalnız bıraktığını, bu evliliğin aslında bir evlilik olmadığını anlattım. Alper beni sessizce dinliyordu ama bakışlarından anlıyordum, sözlerimden fazlasını anlıyordu. O an ona dönüp, hayatımda hiç adam gibi birine rastlamadım, dedim. Alper gözlerini bana çevirdi, o bakışta yıllardır süregelen yalnızlığımın yerini dolduracak bir şeyler vardı. O geceden sonra Alper'le aramızda bir bağ kuruldu. Mehmet evde sessizce sızarken, Alper'in yanında kendimi değerli hissetmeye başladım. Mehmet'in ilgisizliğiyle kuruyan ruhum, Alper'in yanında yeniden can buluyordu. Ancak bu kaçışın sonsuza kadar süremeyeceğini de biliyordum.
Bir gün gerçeklerle yüzleşecektim. Alper'le her bir araya geldiğimizde içimdeki karmaşık duygular iyice alevleniyordu. Mehmet yine bir gece yatmaya gittikten sonra, Alper'e daha da yaklaştım ve ona içimde biriken her şeyi anlattım. Alper sessizce dinliyordu ama gözlerindeki dikkat bana her şeyden daha fazlasını anlatıyordu. Onun yanında ilk kez birinin gerçekten beni dinlediğini ve anladığını hissettim. İçimde bir kırılma yaşandı. Bu hayata artık sessizce katlanmak istemiyordum. Alper bana kadınlığımı, duygularıma cevap veren birini hissettirmişti. Mehmet'in ilgisizliğiyle boğulmuş ruhum, Alper'in yanında nefes alıyordu. Ancak bu kaçışın bir gün sona ereceğini, her şeyin geçici olduğunu biliyordum. O gece Alper'le aramızda ne olduysa, beni geri dönülmez bir yola sürüklemişti. İçimde korku ve umut bir aradaydı, çünkü ilk kez gerçekten bir şeyler hissetmiştim.